Merhaba sevgili Akrep Burçları, yükselen ve ay burcu Akrep olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Evrenden acil duyman gereken mesajlara şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Ay çok güzel. Büyük Arkana Dünya kartı. Büyük Arkana İmparatoriçe. Sanki şöyle düşün. Hayatının geneliyle ilgili olabileceği gibi belli bir spesifik konuyla ilgili de olabilir bu sevgili Akrep burçları. Sanki böyle bir şöyle düşün. Bebek beklemeyen bir kadınken bebek beklemeye başlamak gibi düşün. Böyle bir enerji sanki. Bak, bir doğurganlık, üst aşamalar, ilerlemeler, genişleme, büyüme, bolluk, bereket. Böyle bir enerjiye doğru hayatın sanki ilerliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. 3 tane büyük arkanamız var. 2 ve 3 ardışık büyük arkanalarımız da var. Aynı sıra içerisinde. Sanki böyle özellikle kadın ya da erkek ol, dişil enerjinin de, yaratıcılık enerjinin de çok yüksek olacağı ve bu yaratıcılık enerjinle birlikte hayatına yepyeni, çok güzel deneyimleri ve gelişmeleri katıp ilerleyebileceğin çok yüksek enerjiler ve yeni sayfalar, bu enerjinin neticesine gelen ilerlemeler, yeni döngüler, gelişmeler sanki seni bekliyor gibi gözüküyor. Çok doğurgan, çok artistik, çok verimli, çok yaratıcı bir sürece doğru sanki ilerliyorsun sevgili Akrep burçları. Hemen gelelim. Yardımcı destemizden 5 tane kart alalım. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür ediyorum. Eğer başta etmediysem arkadaşlar hatırlayamadım şimdi. Akrep burcu için. Sen bir şeyi kaybetmişsin sevgili Akrep burçları. Ya da Yani öyle zannediyorsun. Yani bir şeyin yokluğunu çok hissediyorsun sanki. Ve kaybettiğin bir şeyin hayalini kuruyorsun. İki tane kart gelmek istedi. Ve bu kaybettiğin şeyle ilgili önümüzdeki günlerde yaralarını saracak çok güzel teklifler, haberler alacak gibisin. Çok güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Örnek veriyorum, küstüğün, kırıldığınız birbirinize birinden tekrar barışmak için bir teklif alabilirsin. Kaybettiğin bir şeyden belki de hayat sana daha iyisini bulman için belki de önünü açıyordur. O kadar şey ki bu. Sanki diyorum ya, bir şeyi kaybetmişlik enerjisi ve o kaybettiğin şeyin bak hayalini kurma, geçmişe takılı kalma. Fakat diyor ki kartlar sana bak bu konuyla ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Ya dediğim gibi bu konuyla daha da hayırlısı, daha da iyi bir enerji senin karşına çıkacak gibi gözüküyor. Eğer özellikle bu bir küslük, kırgınlıksa da arkadaşlar, o küstüğün ya da kırgın olduğun kişinin gelme ihtimali var. Ama ben burada ilk senaryonun daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum ya. Ya sen burada hayatında diyorum ya bir şey olmadı, tüh, niye böyle oldu dediğin bir şeyden daha hayırlısı sana gelecek. Çünkü kader çarkı var burada. Ve bu içindeki koskoca boşluğu o üzün dolduracak, o üzüntü enerjisini senden alacak bir şey olacak sanki hayatında. Böyle bir enerji. Ben küsen ya da geri giden kişinin geri dönmesinden ziyade böyle bir enerji görüyorum. Çünkü dediğim gibi kader çarkı var. Sanki senin için hayırlısını, bu neyle ilgili olursa olsun, illa aklın partnerliğe gitmesin. Bu kaybettiğin herhangi bir şeyle ilgili de olabilir. Seni buradan iyileştirecek, artık oraya takılı kalmamanı sağlayacak, sanki güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor sevgili akrepler. Böyle bir duruma doğru sanki ilerliyorsun önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Hemen tabii ki şeye bakacağız. İkinci sıraya bakacağız. Şöyle akrep burçları, kılıç yaveri, değnek sekizlisi. Burada bak bir şeyle ilgili kararsızsın, tamam mı? Tam cesaret edemiyorsun, bir araştırıyorsun, ediyorsun ama hareketsizsin yani. Ne yapacağını bilmiyorsun, dur dersin biraz daha iyi çalışayım diyorsun. Böyle bir süreç var sanki arkadaşlar. Araştırma yapmaya ihtiyaç duymak gibi bunu düşünebilirsin. Bir konu için kendini hazırlamak, ondan sonrasında sahneye çıkmak gibi, karar vermek gibi düşünebilirsin bunu. Önümüzdeki günlerde burada bak yıldız koruyucusu, bak topraklanarak ışık tohumunu ekmek. Adamın sanki tepe noktasından ışıklara doğru süzülen bir şey var arkadaşlar burada. Sanki burada Ön topraklanmak burada o araştırmayı yapmak olduğunu düşünüyorum ben. Ön çalışmayı yapmak, kendini o konu hakkında geliştirmek, eksik olan tarafları, bilgileri kapatmak, plan ve program yapmak. Çünkü o olmadan ne yapacağını bilmiyorsun, kararsızsın, korkuların var. Biraz daha düşünmeye ihtiyaç duyuyorsun, biraz daha araştırmaya ihtiyaç duyuyorsun sanki. Fakat önümüzdeki günlerde bak, topraklanarak dediğim gibi ışık tohumunu ekmek. Topraklandın mı? Topraklandın. Şimdi ışık tohumunu ektin. Tamam mı? O tohumu ektin. Nedir bu? Kendine geliştirdiğin enerjiler, topladığın bilgiler, yaptığın araştırmalar. Ve artık ne oluyor? Ne tohumuydu bu? Işık tohumuydu. Gökyüzüne doğru bak harekete geçiyorsun. Bir hareket süreci, yani bir şeyle ilgili araştırma, bir plan, program, düşünme sürecinden sonra çok inceleyip sık dokuduğum bir konu olabilir. Çünkü kılıç ikilisi kartı var. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili artık bir harekete geçme, örnek veriyorum bu bir plansa planı artık uygulamaya geçmeye karar verebilirsin ve bunun bir hareket sürecini başlatabilirsin sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bakın nasıl gökyüzüne doğru süzülüyor kadın ateşlerle. Burada da adamın tepe noktasından yukarıya doğru süzülen bir ışık var. Şu değnek sekizlisine bir kart alacağım. Tılsım omuz. Bak, bu da artık bu neyle ilgiliyse iş, para, eğitim, kariyer, hayatınla ilgili olabilir. Aile, özellikle ailenin maddiyatını ilgilendiren bir karar olabilir. Ev alma, kira, ev değişikliği, taşınmazlar, bunlarla ilgili konularda olabilir arkadaşlar. Her halükarda bununla ilgili dediğim gibi harekete geçiyorsun ve güzel bir tırnak içerisinde plandan sonra geçtiğin hareket seni o istediğin şeyle ilgili ulaşmaya, bolluk berekete, tamamlanma enerjisine doğru ilerletecek. Bak tohum dedik burada. Bunlar da bakın işte önünde sebzeler var vesaire var arkadaşlar. Sanki böyle bir tabiri caizse o konu her neyse onunla ilgili bolluk bereket enerjisine doğru ilerleyeceksin. İyi ekilmiş tohumlar. Büyük Arkana Dünya. Şimdi hayatında bir şey senin onunla bütünleşmen için, senin hayatına girsin diye ya da o süreci artık güzel bir şekilde tamamla diye enerjiler önümüzdeki günlerde aktifleşiyor diyor. Ve sen örnek veriyorum o şeyle kavuşuyorsun. O şeyle ilgili ilerleme sağlıyorsun. Büyük Arkana Mahkeme. 20 ve 21 sayıları önemli. İki ardışık büyük arkanamız peş peşe. Hayatında Bak kendiliğinden uyanma diyor arkadaşlar. Ve biliyorsunuz büyük arkana mahkemede ölüler dirilir. Fakat buradaki kendiliğinden uyanma şöyle bir uyanma. Senin hayatında, senin hayatını etkileyecek, senin dışında pozitif anlamda enerjiler aktifleşiyor gibi. Şöyle düşün, şansının dönmesi gibi düşün. Anlatabildim mi? Ve bu senin hayatına bir uyanış getirecek, bir yükseliş getirecek gibi gözüküyor bu enerji. Bu mavi alev. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olabilir. Karşına çok güzel fırsatlar çıkabilir gibi gözüküyor. Hatta bu kiminiz için şehir dışı, ülke dışı durumları da, yurt dışı durumlarını da bize anlatıyor olabilir arkadaşlar. Buralarda diyor senin de dışında hani enerjiler aktifleşiyor diyor. Artık bu şeyle ilgili önümüzdeki günlerde bütünleşme evresine doğru, yani o şeyi elde etme, başarma evresine doğru kaderin de desteklemesi, hayatın da desteklemesiyle birlikte ilerleyeceksin diyor sevgili akrepler. Tılsım sekizlisine bir kart alacağım. Bakar mısın? Büyük arkana budala. Şimdi 3 tane büyük arkanamız oldu. Ve 21 biliyorsunuz en sonuncusudur. Büyük arkanaların sayı olarak 21'de biter. Neyden başlar? Birden değil büyük arkanalar. Sıfırdan başlar arkadaşlar. Senin hayatına, bak tekrar ediyorum. Bu hiç emek verdiğin, vermediğin bir şey demiyorum bak. Zamanında emek de vermişsindir. Ama sanki şartlar öyle bir seni bir yere doğru sürüklüyor sanki şartlar. Ama güzele doğru sürüklüyor. Bir şey senin olman gereken yerle ilgili ya da olman gereken şeyle ilgili sanki bütünleşmeni sağlıyor gibi gözüküyor. Öyle bir enerjiye doğru yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir deneyime doğru gidiyorsun. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili sevgili akrep burçları. Hani ister istemez kendini orada buluyorsun. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki. Sondan bir önceki sıramıza bakalım. Tılsım ikilisi. Büyük Arkana Aziz. Şimdi burada özellikle okuyorsan, okuyan arkadaşlarımız için okul hayatıyla ilgili birazcık böyle bir işte dersler, sınavlar, bunların yoğun olduğu bir süreç olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada biraz işin, iş yükümlülüklerin, evliysen işte evinde, işte çocuklarına ya da işte karşı sorumluluklar, biraz böyle bir çatı, belli bir çatı, geleneksel ilişkiler, yükümlülüklerin. Bunlarla ilgili birazcık böyle bir şey olabilirsin. Of, hangisini yapacağım, nereye yetişeceğim, kime dur diyeceğim, hangi işe öncelik vereyim. Hani böyle bir enerjide kalabilirsin sevgili arkadaşlar. Ve bu biraz ikilemlere sebep olabilir, bir gelgitlere, dengeyi sağlamakta zorluk yaşayabilirsin. Yani şöyle düşün, hem çalışan bir kadınsın hem de tabii ki işte ne bileyim evde çocukların bekliyor. Aynı buna benzer bir enerji sanki. Şu Azize bir kart alacağım. Çok güzel. Büyük Arkana İmparatoriçe ile birlikte zorlansan da sevgili akrepler bunu bir şekilde çok güzel bir şekilde kotaracak gibisin, halledecek gibisin. Yani tabiri caizse her yere yetişen, her açığı kapatan, istediği her şeyi başarabilen bir enerjiye doğru sanki ilerleyeceksin. Yani sınavların belki de zorlu bir çalışma sürecinden sonra iyi sonuçlar almak gibi düşün bunu sevgili akrepler. Son sıraya bakalım. Bu arada 2 ve 3 sayısı, 2 sayısı özellikle önemli arkadaşlar. 6 sayısı önemli. 3 sayısı önemli. Şimdi buraya gelecek olursak, evet yine bir 6'mız geldi. Ve yine bir 6'mız geldi. 6 sayısı oldukça önemli. Şimdi burada geçmişinle ilgili özellikle, geçmişin, geçmişindeki biri, bunlarla ilgili sen bir haber alıyorsun sanki bir yerden. Kafandaki belli soru işaretlerini giderecek bir haber ve tam da aradığın cevaba ulaşıyorsun. Ya da bu gelen haber, yani tam, yani nasıl söyleyeyim, tam da böyle ben de bunu merak ediyordum gibi bir şey sanki. Özellikle bak geçmişinle ilgili bir sorunu çözmen adına olabilir. Geçmişte belki de yarım kalmış bir ilişki ile ilgili bir kişi sana geri dönmek isteyebilir ve senin adeta zafer kazandığın bir şekilde kafandaki soru işaretlerini de giderecek şekilde gelmek isteyebilir. Ama tabii ki ben şu değnek şövalyesine bir kart alacağım arkadaşlar. Daha çok neyle ilgili bir bakalım. Akrep burçları için bak büyük arkana şeytan. Bu ne biliyor musun? Kafanı kurcalayan, seni rehin almış, geçmişe dair geçmişsel altyapısı olan bir takım sorgulamalar ama sıkışmış kalmış hissediyorsun kendini. Hatta burada bilerek kafanı karıştıran insanlar da olabilir bu arada arkadaşlar. Ya da senden gerçeği saklamış olan kişi ya da kişiler de olabilir. Fakat önümüzdeki günlerde sen burada perdeyi öyle bir aralıyorsun ki o cevabı ya da çözümü buluyorsun. Sis perdesini sanki aralıyorsun sevgili akrep burçları. O Cevap, yani her şeyi sorgulayan, bu böyle olmamalı ya da bu niye böyleydi diye mantıklı cevaplar aramaya, bulmaya kararlı bir kişilik ve bu kişiliğinle birlikte aradığın cevapları bulacağın bir süreç, o şeytan enerjisinden kendini kurtaracağın bir süreç olacak. Görmen gereken şeyleri görecek, uyumsuz olan şeyleri hayatından çıkaracak gibi gözüküyorsun sevgili akrep burçları. Şöyle düşün, bir çocukluk arkadaşın var ama seni sürekli sömürüyordu. Sen de ne yapayım edeyim, ne yapayım edeyim? Ya bu gerçekten beni sömürüyor mu? Ne yapıyorsun? Cevaplar arıyorsun. Ve diyorsun ki evet, benim bundan kendimi sıyırmam lazım. Sanki böyle bir cevap, böyle bir zafer, böyle bir başarı seni bekliyor sevgili akrep burçları. Uymayan şeylerin de gitmesine karar veriyorsun. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.